Gelin, gelin. Evet. Sizi özgür görmekten dolayı ben de çok mutluyum.
Yüzarsif Hazretleri, Memi Sabu sizinle görüşmek istiyor.
Buyursun.
Hanımefendi Züleyha beni serbest bıraktı. <laughs> Hanımefendi Züleyha beni özgür bıraktı. <laughs>
Hanımefendi Züleyha özgür bırakmayı da biliyormuş demek. İşi zindana atmak değilmiş sadece. <laughs>
Allah onu kendi zindanından kurtarsın. O nefsinin isteklerine ulaşmak için birçok kişinin onuruyla oynadı.
Efendim, biçare Potifar'ın büyük acılar çektiğini biliyorum.
Yusuf Hazretleri, Potifar ve Züleyha'yı cezalandırmayacak mısın?
Onlardan intikam almalısın.
Onlar cezalandırılmalı.
Ben onları bağışladım. Allah da bağışlasın. Sadece beni görmelerini istemiyorum. Yani onları utandırıp üzülmelerini istemiyorum. İnarus.
Buyurun efendim.
Senden dostlarımızın giyim kuşamlarıyla ilgilenmeni istiyorum.
Emredersiniz.
İnarus'la gidin. Sizi bekliyorum.
Benimle gelin.
Allah'ın inayeti üzerinde olsun.
<laughs>
<laughs> Evet eski dostum. Anlat bakalım nasıl serbest bırakıldın?
Hanımefendi Züleyha tarafınızdan serbest bırakıldıktan sonra saraya döndü ve sizinle olan eski yakınlığın hatırına beni serbest bıraktı. <laughs>
Potifar Hazretleri ne yapıyor? Hasta olduğunu duydum.
Evet öyle. Çok acı çekiyor. Durumu iyi değil. Size reva gördüğü o zulümden dolayı hep acı çekiyor efendim.
Allah ona şifa versin.
Efendim, affedersiniz.
Ana Kraliçe Ti ikinci kişi efendim. Kahin Apoki'yi Kraliçe Ti'nin odasına girerken ve çıkarken gördüm efendim.
Şu halde onu da Huremhop gibi Ankmahu'nun yanına davet etmişlerdir.
Onlarla Ankmahu arasında nelerin konuşulduğunu nasıl anlayacağız?
Bu çok açık. Onlar Yusuf'un Mısır yönetimine karışmamasını istiyorlar. Mümkünse kralın beni azletmesini sağlamaya çalışacaklar.
Komplolarından nasıl haberdar olacağız?
Endişelenme. Eğer Allah dilerse bir yolunu buluruz.
Efendim, dostlarınız içeri girmek istiyorlar.
Evet, gerçekten. Çok güzel kıyafetler değil mi? Tertemiz.
Evet dostlarım, iyi dinleyin.
Bembeyaz.
Yapmanız gereken birkaç önemli şey var. Birincisi, bilgili ve deneyimli olan Malik hepinizden sorumlu olacaktır. Bundan böyle Malik ve Mimi Sabu sizinle benim aramdaki irtibatı sağlayacak. İkinci husus da şudur. Biz Amon Tapınağı'yla savaş halindeyiz ve onlar bizi yok etmek istiyor. Uyanık olmazsanız düşman bize ağır darbeler indirir. İlk işiniz Amon Tapınağı'na hizmet eden rahip ve kahinleri Amon Hutep'in rüyasını yorumlamada uğradıkları başarısızlığı ve biricik Allah'ın Mısır tanrılarına galip geldiğini her tarafa yaymaktır. Bu durumdan birçoklarının haberi yok. Bu girişim halkın Amon'a ve Amon tapınağına olan inancını zayıflatabilir. Benim gözüm ve kulağım olarak fırsatçıların buğdaydan kâr etmesini ve kahinlerin devlete karşı hareketlerinden beni zamanında haberdar etmelisiniz ki gerekeni yapabilelim. Dördüncüsü ise geniş ölçüde ekim yapabilmemiz için çok tohuma ihtiyacımız var. Siz dostlarımdan Mısır'da mevcut olan buğdayın miktarını tespit edip beni haberdar etmenizi istiyorum. Gelecekte daha ağır sorumluluklar alacaksınız ki bunları daha sonra söyleyeceğim. İnarus, Mimisabu, yorgun olan dostlarımızın kalacak bir yere ihtiyaçları var. Onlara temin edin. Allah sizi korusun. Görüşmek üzere.
Minnettarız efendim.
Size minnettarız efendim.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Malik, sen kal.
Allah'a ısmarladık.
Sen dünya görmüş deneyimli birisin. İşleri çekip çevirmemde benim yardımcım olmanı istiyorum. Senin gibi bir danışmana ihtiyacım var.
Bundan önce birçok kafileye rehberlik yaptım ama bundan sonra Allah'ın peygamberi benim rehberim olacak. Her buyruğunuza canı gönülden itaat edeceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.